Sabahın seherinde ötüyor kuşlar. Sabahın seherinde ötüyor kuşlar. Balınan yorulmuş o sırma saçlar. Balınan yorulmuş o sırma saçlar. Kudretten çekilmiş karadır kaşlar. Kudretten çekilmiş karadır kaşlar. İşte bu gönlümün cananı geldi. İşte bu gönlümün sultanı geldi. Seher vakti keklik çıkar kabana. Seher vakti keklik çıkar kabana. Salladıkça püskül der tabana. Salladıkça püskül der tabana. Korkarım sevdim varaya bana. Korkarım sevdim varaya bana. İşte bu gönlümün cananı geldi. İşte bu gönlümün sultanı geldi.